Herkese merhabalar arkadaşlar. Kanalıma, videoma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber Blockstar oynuyoruz. Mia Tesco'ya geldik. Hemen kendime yeni karakter yaptım, böyle silahlı. Düzenledim. Şimdi şunu seçmeyeceğim. Bunu seçeceğim. Şöyle. Evet arkadaşlar, şu anda herkes gözüküyor. Karanlık Zili benim kankam, ay kuzenim. Şöyle arkadaşlar, nerede karanlık Asil, karanlık. Şu an 30 kişi oynuyor ve karanlık Asil'i nasıl bulacağım bilmiyorum. Buradaymış. Karanlık Asil'i davet ettim. Kendime bir ayak almış. Bekleyin yazdım. Evet arkadaşlar, kendim kanalımın ismini yazdım onlara. Şimdi siz de göreceksiniz. Evet. Kuzi yazdım. Evet arkadaşlar, kuzim istek attılar. Kabul ettim. 20 tane istek gelmiş. Onları da kabul edeceğim biraz sonra. Kuzenim nereye gitti bakalım. Bakalım nereye gittin? Mia Tesco'ya gelmiş. Davet edelim. Gitmiş, geri gelmemiş. Başka dünyaya gitmiş o zaman. Evet arkadaşlar, nasılsınız yazdım. Evet arkadaşlar, şu an kuzimi davet edeceğim. Burada. Mıknatıs isteyenlere mi? What? <laughs> Neyse girelim. Giriyoruz. Bakalım Asil burada mı? Evet, Asil burada. Buraya hemen videoda selamlar. Merhaba YouTube yazmış. Merhaba. Arkadaşlar, karakterim böyle 27 levelim. Uvu merhaba. <laughs> Yok yazmayayım.
Evet arkadaşlar, devam. Arkadaşlık isteği gelmiş. Tabii ki de kabul ettik. Evet. Videoya selamlar. Videoya selamlar. Videoya selamlar. Evet arkadaşlar, şu anda nasıl desem, salamıyorum. Aleyküm selam yazdım hemen. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Bay bay.